Arkadaşlar Türkiye'de bugüne kadar yaşanan büyük depremlerin eee, en fazla görüldüğü fay hattı Kuzey Anadolu fay hattı. Bunun dışında Doğu Anadolu fay hattında, Ege faylarında büyük depremler yine görülüyor diye biliyoruz. Şöyle hemen düşünüyoruz. Diyoruz ki şurası Trakya olsun. Şurası Gelibolu Yarımadası. Şurası Anadolu'ya geçtim artık. Sinop en kuzeyimiz, Bafra, Çarşamba deltaları Samsun'da. Şöyle Ardahan, Kars'ın oradan Iğdır. Şöyle devam ettim. Kabaca bir fay hatlarını göstereceğim bunun üzerinden size arkadaşlar. Hangi deprem hangi fay hattı üzerindeymiş? Ben de şöyle sordum. Geçmişte yaşanmış büyük depremlerden örnekler verdim size. Bunların hangileri Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde olmuştur dedim. Dolayısıyla hangi il hangi fay hattı üzerinde ya da hangi merkez hangi fay hattı üstünde bileceğiz. bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi demişiz. Bakın Erzincan, şöyle yapayım. Kuzey Anadolu fay hattı şu. Hatta bunu siyahla yapayım. Marmara Denizi'nin içinden Güney Marmara'dan geçer. Karadeniz bölgesinin iç kesiminden geçer. Doğu Anadolu Erzincan'da en büyük deprem olmuştur. otuz dokuz yılında Van'ın kuzeyinden Ağrı, Patnos ve Van Erciş'ten çıkar. Şimdi bu Kuzey Anadolu fay hattı. Dolayısıyla Erzincan burada, şurada. Bu fay hattı üzerinde. Bunun dışında ne burada? Tokat burada arkadaşlar. Niksar, Erbaa, Tokat, Amasya, Erzincan, Bolu, Düzce, Bursa hepsi bu fay hattı üstünde. Kocaeli, Sakarya. Tamam mı? Dolayısıyla bu ikisi Kuzey Anadolu fay hattı üstünde. Peki diğer ikisi hangi fay hattı üstünde? Şurada arkadaşlar Hatay'dan gelen hani altı Şubat'taki Maraş merkezli büyük depremlere yol açan Doğu Anadolu fay hattı vardı. Hatay, Maraş, Malatya, Elazığ, Bingöl, Bitlis, Muş, Van, Hakkari'den çıkıyordu. Dolayısıyla burada Muş-Varto depremi dediğimiz deprem şurada arkadaşlar. Dolayısıyla nerede? Doğu Anadolu fay hattı üzerinde. E, bir de Ege'de Herhorst Graben arasında fay vardı şöyle. Buraya da Batı Anadolu fayları diyorduk. Akdeniz'in göller yöresine Isparta Burdur'a kadar ulaşıyordu. Kütahya Gediz depremi de burada. Dolayısıyla baktığımızda Erzincan depremi ve Niksar Erbaa Tokat depremi Kaf üzerinde. Bunlara Kaf yazdım. E, Varto depremi Doğu Anadolu fay hattı üzerinde, D A F üzerinde. E, Kütahya Gediz Ege fayları üzerinde, yani B A F üzerinde. Bana ne soruyor? Yukarıdaki depremin hangisi ya da hangileri açıklamaya örnektir? Açıklama ne? Kuzey Anadolu fay hattı diyor. O zaman bir ve dört yanıt oluyor. Yani D şıkkı doğru yanıtım oluyor.